Ben son üniversite sınavında görev kağıdının arkasına yazmış olduğum bir şiir okuyacağım size. Baba şiiri. Kendi babama ithafen yazmıştım. Babalar Günü içinde kullandım daha sonra. Umarım beğenirsiniz. Baba yaşıyoruz.
Geçen hafta mı? Hafta sonu mu olmuştu?
Seninle başladığım bu yolda çok şeyler öğrettin bana. Birbirinin aynı iki hece adını söylemekten vazgeçmedim baba, vazgeçmedim. Islık çalarak uyandırdığın sabahlar, tutup ellerimden gezdirdiğin sokaklar. Seneye de giyersin dediğin kadar gitgide büyüdün yüreğimde baba, büyüdün yüreğimde. Bir seni bildim her şeyden önce, bir de yol arkadaşım annemi. Dilimde kalan ilk tat ana sütü, dudaklarımda ilk hecedir adın baba, ilk hecedir adın. Beni çırak verdiğin her mesleğin ustası olmayı hayal etmişimdir. Ve hep senin için olmayı hayal etmişimdir. Kendi mesleğimin ustası olduğum kadar baba. Koluma taktığın altın bilezik kadar dükkanda seninle çalışmayı sevdim. Çaldığım Ferdi Tayfur şarkılarına kızsan da ben hep senin şarkını söyledim baba. Hep senin şarkını söyledim. Çattığın kaşlarında onaylamadıklarını, yüzündeki tebessümde cenneti gördüm. Kolonya ve krem kokun bir tek sende güzel duruyordu baba. Bir tek sende. Yazları senden önce dükkanı açmak, daha gelmeden sen birkaç kişiyi tıraş etmek, geldiğinde gözündeki takdir bakışları, yüreğimdeki dünyanı seninle dolduruyordu baba. Seninle dolduruyordu. Arkadaşça yaklaşımın delikanlı çağlarımda, ardımdaki dağ oluşun okul yıllarımda, satarım, okuturum dediğin o ceket var ya, değerini ödeyebilen daha çıkmadı baba, daha çıkmadı.
Şimdi sana bir baba olarak bakarım. Ne okudun ki sen bu kadar bilgesin? Her çıkmaz yoldan sana saparım. Öğütlerinle dağları aştım da geldim baba. Dağları aştım da geldim baba. Şimdi bir duasın önümden sapma diye. Titrerim üzerine hasta olmayasın diye. Sahnede oyun akarken değişen rollerimizle daha çok şey yapmalıyım senin için baba. Daha çok şey yapmalıyım senin için.